Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends oynuyoruz. Ee, bunu tek başıma oynamayacağım. Bugün yanımda Muhammed Emin var. Bugün Muhammed Emin'le birlikte Mobile Legends oynayacağız arkadaşlar. Ee, yani illaki duyanlarınız vardır. Zaten çok bilindik bir oyun. Ee, o zaman siz çok bekletmeyelim. Zaten oyuna başladığımız zaman oyunun nasıl bir oyun olduğunu, kurallarını falan anlatacağız size. Klasik diyelim. Direkt başlayalım. Evet, oyuna başla diyorum. Evet, şimdi başlayacak arkadaşlar. Giriş diyelim hemen şöyle. Evet. Evet Muhammed Emin, hangi karakteri seçeyim? Bunu seçeyim mi?
Seçin.
Tamam, bunu mu seçeyim?
Evet. Bu.
Evet, Muhammed Emin bu karakteri seçmemi istedi arkadaşlar. Ee, bence de yani gayet güzel bir karakter seçti. Ya ben bununla, evet bununla daha önceden oynadım.
Canavar gibi.
Ee, Balmond, savaşçı, tank, hasar, yenilenme diyor. Ya ben bu karakteri çok seviyorum gerçekten. Bakalım ne kadar kalmış maçın başlamasına. Evet. Şimdi başlıyor. Evet arkadaşlar, şimdi maç başladı. Gördüğünüz gibi toplamda beş kişilik e, iki takım var. Bir biz varız, bir de kırmızı takım var. E, biz zaten e, seçtiğimiz karakterle oynuyoruz. E, bu oyunun amacı arkadaşlar, e, haritada da gördüğünüz gibi bir mavi kuleler var sol üst haritada. E, bir de kırmızı kuleler var arkadaşlar. Biz o kırmızı kulelerin hepsini yık, yıkmaya çalışacağız. E, haritanın sağ köşesindeki e, büyük kuleyi de yıktığımız zaman oyun bitiyor zaten. Direktman bizim takım kazanmış oluyor. Bu arada birini aldım mı? Neyse, ben alamadım. Evet. Oyun kısaca böyle arkadaşlar. Umarım eğlenirsiniz videoda. Bana göre ya ben gayet seviyorum Mobile Legends'ı. Daha önceden de oynamıştım zaten. Bana göre gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Evet, şu anda bir dakika şunlarla birlikte geçeyim şuradan. Ama neyse.
Askerler geliyor. Saldır.
Saldırıyoruz hemen. Evet. Şuna şöyle saldıralım arkadaşlar. Aha, başka biri geldi.
Oo.
Evet. <laughs> Muhammed Emin, sen daha önceden oynadın mı bu oyunu?
Bir kere oynamıştım bunu.
Bir dakika, ölüyoruz. Canımız azaldı. Gel bakalım. Onun dışında arkadaşlar en iyi özel gücü, yani ani hasar dolunca onu size göstermeyi çok istiyorum. Ya gerçekten çok iyi bir özel gücü var. Neyse, öldüremedik ya.
Az kalsın öldürüyorduk birini ama.
Mustafa Berk kaç bölüm oynayacağız?
Şurada. Yok, tek sadece bunu oynayacağız.
Kaç bölüm kaç bölüm?
Tek bir, bir tane bölüm oynayacağız.
He, iyi. Tamam. iki bir yeniyoruz biz. Onları.
Evet, şu an biz iki kişi öldürdük arkadaşlar. Ee, karşı rakip de bir kişi öldürdü. Tamam, aldık bunu. Bu arada canımız çok az. O yüzden üste ışınlanacağım ben arkadaşlar. Üste canımızı doldurup tekrardan geliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda canımı tamamen doldurdum. Ee, üste ışınlanıp. Onun dışında arkadaşlar ani hasarımız da doldu. Ee, şimdi bir tane rakip görünce direkt göstereceğim onu size. Hatta önümüzde şu an. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi muhteşem bir baltasıyla vuruş yapıyor ve gerçekten çok aşırı hasar veriyor. Hatta öldürdük aynen. Bizi öldürdük büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, şu an onlar iki kişi öldürdü.
Kaleye saldır Mustafa Berk.
Ay bir dakika. Askerlerle birlikte saldırayım. Gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Neyse. Heh, tamam. Ana sattılar bizi. Bir tane daha arkadaşım geliyor zannettim oradan. Yani çok uzun olmayacak video. Çünkü videoyu çok uzatırsam biraz sıkıcı olabiliyor. Onun dışında gücümüzü yapalım.
Kahraman çok güzel Mustafa Berk değil mi?
Vallahi ben de çok seviyorum.
Sen ne zaman çıkarttın bunu?
Ben çıkartmadım zaten, ücretsiz olarak vardı ben ilk yüklediğimde.
He.
Ama e, diğer bölümlerde zaten gösteririm size. Hatta bugün bir tane tabii.
Bu son galiba değil mi Mustafa Berk? Hmm.
Evet şimdi ee, bir dakika şunları öldürelim. Tamam, bunları öldürdük. Askerlerimiz gelince de şu kuleyi yıkacağım arkadaşlar. Alalım. Alalım da dedim arkadaşlar. Neyse, özel gücümü bastım. Hadi öldüreceğim seni. Öldüreceğim seni. Öldüremedim. Niye öldüremedim? Tamam. Evet, katlettik bunu da arkadaşlar. Toplamda sanırsam iki veya üç kişi öldürdük şu an. Evet. Umarım kazanabiliriz arkadaşlar. Şu an
Tam altı tane kişi öldürmüşüz. Onlar da üç kişi.
evet, şu an biz takım olarak altı kişi, onlar da üç kişi öldürdü arkadaşlar.
Bugün günler.
Yani yaklaşıyorlar. Onun dışında ek, ekran falan bayağı büyük arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Yani yedi kişi öldür, onlar, onlar da beş. Samsung tableti.
Evet, zaten e, buna özel bir video çektim bugün. E, izlemediyseniz özel duyuru videomu da izlemeyi unutmayın. Tableti her ayrıntılı bir şekilde gösterdim arkadaşlar. Onu da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Evet. Şurada Ares kemeri diye bir şey var. Onu da alalım. Evet. Şu anda bayağı kulelerini yıktık. Evet. Umarım kazanabiliriz arkadaşlar.
Hani şöyle gidelim.
Mustafa ver. Peçeten var mı?
Videodan sonra veririm ben sana.
Tamam. Kaç dakika oldu?
Şöyle şu anda tam sekiz dakika oldu.
on dakikada bitiyor mu? Aa, sekiz. iki dakikada çekip on dakikada tam to tam on dakika oldu mu?
<laughs> Muhammed Emin ya.
Ne?
Daha uzun olursa ben keseceğim zaten videoyu. Evet, şunu da alalım da. Ana alamadım.
Arkadaşlar ben de şey dün e, meydanda yaralandım.
Evet, yaralandı. Yorumlarda Muhammed Emin'e geçmiş olsun dileklerinizi bekliyoruz.
Evet arkadaşlar. Çok kötü bir kaza oldu. Ay, dizim sıyrıldı.
Evet. Şimdi şunlara hemen gelin bakalım. Bu arada Muhammed Emin biraz sana oynatayım mı?
Olur.
Muhammed Emin bak şunlara basarak vuracağım, tamam mı? Evet arkadaşlar, şimdi biraz Muhammed Emin'i oynatacağım. Oyna bakalım. <laughs> Kendini de göster biraz.
Evet arkadaşlar.
Evet, oyna bakalım. Dikkat et, dikkat et. <laughs> Öldün.
Beni öldürdü. Şöyle.
Aynen, şimdi geleceğim.
Geliyoruz arkadaşlar, geldik. Şimdi oyuna devam ediyoruz.
Dur, parmağını kamerayı kapatıyorsun. <laughs>
Saldırıya gidiyoruz. Hücum. <laughs>
Evet, şu anda ee, düşmanlara doğru gidiyor Muhammed Emin.
Düşmanlara.
<laughs> Muhammed Emin bu arada hiç oynadın mı bu oyunu?
Evet.
<laughs>
Arkadaşlarıma yardım etmeye gidiyorum.
Tamam.
Ana, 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 ana.
Evet, öldür öldür öldür. Oo, bayağı iyi vurdun. Vur vur, yakınına git.
O.
Yakınına git adamın. Gel biraz da ben oynayayım bakalım.
Al.
Şöyle basayım arkadaşlar ben. Evet, bunu aldım. Canımızı da doldurduk böylece.
Çok güzel oynuyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Şimdi dokuz dakika oldu galiba. Değil mi Mustafa Berk?
Evet. Şu an normalde on buçuk dakika oldu ama ben keseceğim biraz videonun bazı yerlerini arkadaşlar. Çok uzun olmasın diye. Evet, şunu da kestik mi?
Tam on bir dakika oldu.
Aha, tamam. Şu kuleyi de al-, aldık mı? Hadi be. Alalım şu kuleyi de, vallahi kazanıyoruz. Hadi be. Kazanacağız gibi duruyor arkadaşlar şu an. Hadi alıyoruz kuleyi. Alıyoruz, alıyoruz, aldık. Kuleyi aldım. Aldım kuleyi. Gelin.
Evet gel. Öldüremedim ama neyse. Şurada yenilenmemiz var. Biraz canımızı dolduralım. Tamam, doluyor şu an. Hadi be.
O en büyük kale.
Aa, hayır hayır hayır. Hayır. Ana öldük.
Seri katil.
Neyse bir şey olmaz. Kazanacağız arkadaşlar inşallah. Şurada bir bot var. Aynı onunla daha hızlı koşabiliyoruz. Hızlıca gidelim. Direkt aslında gidelim şöyle. Bir dakika. Neyse yapamadım. Hızlı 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 hızlı. Antik zırh alalım. Biraz canımız daha şey olsun.
Arkadaşlar oyunu sevdiyseniz
Ücretsiz bir şekilde Play Store'dan Mobile Legends Bang Bang yazıp indirebilirsiniz arkadaşlar.
ben oyunu sevdim. Siz de seversiniz, sever misiniz bilmiyorum. Ben çok beğendim oyunu arkadaşlar.
Aynen bir tanesini katlettik bu arada az önce. Bayağı iyi oynuyoruz şu an. Hadi be. Arkadaşlar bu arada kulenin canı bayağı azaldı.
Evet.
O.
Bu sefer saldırmaya kaç. Onlar arkadaşların gidiyor, katledildi. Bitti.
Yenilenmeye basalım. Şöyle. Aha. İki kişiyi birden alacağız galiba. Tamam, birini katlettik arkadaşlar şu an. Ama öleceğiz gibi. Kaçtım. Bir git. Ya, bir gider misin? Ha git ulan, ne istiyorsun benden? İşte bu kadar ya. Bu kadar ya.
Bayağı oldu arkadaşlar.
Sıcam. Evet. Canımız doldu full. Çok az kaldı bu arada.
Bitti mi?
Kazanacağız.
Kazancı oynanıyor.
Kule. Alacağız kuleyi be.
Aldınız.
Hadi. Alıyor muyuz? Ve hadi. Ve çak çak çak. Evet arkadaşlar.
Lan.
Ve bu maçımızda kazandık. Evet. Evet, victory diyor. Ee, ve bu videomuzun da burada sonuna gel- gelelim arkadaşlar.
Yo yo yo.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Ee, e, videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve son olarak da tabii ki de like tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.
<laughs>